Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl PDF oluşturulur videosu çekmek istedim. Öncelikle kusura bakmayın, sesim biraz gitmiş. Çünkü hastayım bugün maalesef. Ama yine de çekmek istedim çünkü 3 haftadır, 3-4 haftadır video göndermiyorum. Şimdi de ödev yaparken aynı zamanda böyle bir video çekmek istedim. Çünkü YouTube'da böyle bir şey yok. PDF nasıl oluşturulur videosu tam olarak açıklanmıyor. Genelde bu bilgisayarla yapılan bir şey. Ancak bunu bir uygulama üzerinden yapmaya çalıştım. Ama paralı olduğu için yapamadım. Dolayısıyla birkaç programla, birkaç uygulamayla bunu halledeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Kullanacağımız uygulamaları söyleyeyim. İlk önce slaytlar, bu uygulamayı kullanacağız. Ondan sonra da şurada YouCut'u da kullanacağız. En sonunda da bunu PDF'e dönüştürmek için de PDF'e oluşturacağız. Sonra da dönüştüreceğiz. Nasıl? Bu programla şu gördüğünüz şu şöyle PDF Converter ile. Hadi başlayalım. Slaytlara tıklıyorum ilk önce. Ondan sonra gördüğünüz gibi oturum falan açılması isteniyorsa, ilk defa bu uygulamayı indirdiyseniz oturumu açarsınız artık. Evet arkadaşlar, ben en son bu şekilde ödevimi yapıyordum. Böyle yaptım. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde yaptım. Yazdım falan. Şimdi nasıl yazdığımı, nasıl yaptığımı da göstereyim. Hemen ilk önce bir istediğimiz başlık ve metin olarak seçmemiz gerekiyor. Ben en son soru çözüyordum. O yüzden hemen şuradan bu şekilde iki bölüm olarak burada şey yapacağım ben. Soru yazacağım. Burada ise çözümlerini yazacağım. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bu fikri ben çıkardım sayılır. Çünkü YouTube'da öyle bir şey yok. İnternette de yok. İnşallah bu video yükselir. Emeğimin karşılığını da alırım Allah'ın izniyle.
Neyse, biz işimize devam edelim. İlk önce ben buraya dedim ki soruyu yazacağım. Ben bir soru düşüneyim. Tamam, hemen orta kuşak hakkında sorayım. Şöyle yap. Rengini seçiyorum. Yazımın rengini siyah seçtim. Tıkladım. Yazmaya devam ediyorum. Yazımın daha büyük veya daha küçük, Allah'ım. Yazımın daha büyük ya da daha küçük seçmek için şuradan yukarıdaki A seçeneğine tıklıyorum ve buradan boyut olarak yükseltiyorum. 20 yaptım. Devam ediyorum. Kaçıncı soruydu bu? Üçüncü soruya gelmiştim ben. Üçüncü soru diye devam ediyorum. Siyah. Çok kalın olması için şurada gördüğünüz B'ye tıkladım. Ne yazıyorum? Yukarıdakilerden. Kaç tanesi? Başlangıç meridyenin doğusunda yer alması olsun. Okey. Şimdi de Edirne şıkkını da ekleyeyim bari. Edirne. O da 4. Tamam. Burada da çözümü. Şurada parantez içerisinde şey yazmak istiyorum. Benim yaptığım soru diye. Sonucudur. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Ekran gece gündüz. Orta kuşakta olması sonucu 4 tane olarak kodluyoruz. O da ABCD olarak. A. Akdeniz iklim kuşağında, B. Batı rüzgarlar görülmesi, C. Cephesel yağışların olması, D de 4 mevsim belirgin olarak yaşanmasıdır. Hangileri var? Batı rüzgarlar uçması var. Başlangıç meridyenin doğusunda hayır, o değil. Yılda 4 mevsim belirgin, evet 2 tane. Şu anda gördüğünüz gibi yukarıda 2 tane var. Yani cevap Bursa.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim.
Şöyle Bursa.
Yanan her şey olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık
Çünkü Çünkü
böyle
Bunlarınkini almıştım galiba. Evet, bunlarınkini aldım. Şimdi ben bunların üçünü birleştirip bir tane uygulamadan sonra da PDF'e dönüştüreceğim. Nasıl yaptığımı hemen gösteriyorum. Hemen bakalım. Evet. Çok güzel bence. Hemen Yıkıt'a tıklayalım. Yıkıt'a tıkladıktan sonra artı işareti tıklayıp yeni seçeceğim. Çünkü şimdi neden seçtiğimi anlatacağım. Bu şekilde seçtim ya. Ben bunu hemen kesiyorum. İnşallah beni anlarsınız. İnşallah, inşallah, inşallah. Bu şekilde kestim. Bundan sonra çıkartmaya tıklıyorum. Sonra da şuradan birinci soruyu ilk önce
Böyle hissettim.
ben her şey var. Kaleminiz var. Renkler değiştirebiliyorsunuz. Yazıyı büyütme, küçültme falan her şey var. Burada da o fotoğrafı bir PDF'e dönüştürüyorsunuz. Basit bir şey mi? Evet. Hemen şuradan ben şeyi seçiyorum. Hemen size birkaç tane seçeceğim. Hepsini şey yapmıyorum. Mesela bu, bir de bu. 3 tane diyelim. Siz istediğiniz kadar tabii seçebilirsiniz. Convert tıklıyorum. Start Convert. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir PDF oluştu. Şimdi size nasıl PDF oluşturduğunu paylaşarak anlatacağım. Share'e tıkladım. WhatsApp'a tıklıyorum hemen. Şuradan bir kendime atacağım. Attım. Görüyor musunuz? Böyle bir şey oluştu mu? Oluştu. Şimdi de Word olarak seçiyorum. Açıyorum. Bakın PDF'e dönüştü. Güzelce PDF'e dönüştü. Bakın bu şekilde hepsi PDF olarak geldi mi? Geldi. Bence çok güzel oldu. Evet, bakın çok güzel. Ben çok beğendim. Hepsi de benim emeğim. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiğiniz videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomuz bu kadardı. Aslında 4 haftadır dediğim gibi video paylaşmıyorum. Çünkü çok yoğun, paylaşamıyorum yani çok da zamanım olmuyor. Ama bugün ödev yapıyordum. Çok düşündüm ne yapacağım diye. Çünkü yazım çok güzel değil. Bir PDF yapsam daha iyi olur. Çok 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 zor bir şey. Ama yine de eğleniyorum coğrafyayı sevdiğim için. Bu kadardı videomuz. Beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.